Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Arkadaşlar biliyorsunuz özel sandık geldi. Ben onun taktiklerini çekecektim ama taktiğe şu an gerek kalmadı. Çünkü sabah e, bir arkadaşım işte şey atmıştı. Bir bug var dedi. E, sekiz kırk ikide attı. Onun da ekran görüntüsünü atacağım. Bir video attı. C S Brem diye birinin, Arap bir e, oyuncu. Sanırım o buldu ilk diye düşünüyorum. Hani ondan önce bulan var mı bilmiyorum. Burada bir bug var arkadaşlar. O bug'ı göstereceğim hemen size. Şimdi biliyorsunuz burada enfeksiyon seti çok değerli bir set. Herkes belki de videoları görmüşsünüzdür ama nasıl yapıldığını bilmeyenler için paylaşıyorum. Hızlıca söyleyeceğim. Çok uzatmayacağım. Şuradaki ban olayıyla ilgili arkadaşlar bu bug. Ee, şuradaki kafalıkları banlıyorsunuz. Öncelikle. Şunları banladıktan sonra geldikçe şu şeyler, bunları banlıyorsunuz arkadaşlar. Yani bunlardan hangileri çıkarsa öyle açıyorsunuz. Açarken de şeye dikkat edin. İki tane tekli açacaksınız. Sonra onlu onlu gidiyor. O şekilde açın. İki tane tekli açacaksınız. Onları banladıktan sonra unutmayın. Ee, bu arada benim partnerimdeki Oğuz NASA Şerif. O da şöyle çıkartmış. Onda hemen onu da söyleyeyim. Şu an üstünde vardı zaten, gördünüz. O da burada sadece şu set varmış arkadaşlar. Bir tanesini banlamış. Şu kafalığı banlamış. Set zaten onda varmış. Şunu da banlayınca ikinci onlu da ya da üçüncü onlu da sanırım enfeksiyon seti çıkmış. Yani bunu da deneyebilirsiniz. Yani bunu bilgilendirmek için söyleyeyim dedim. Şimdi videonun e, bu sonuna da o arkadaşın yazdığı yazıyı. Sabah yazdı da ben şey dedim ona. E, o banlama olayı çok U C falan yiyor gibisinden konuştum. Sabahın şey, verdiği şeyle de çok bakmadım açıkçası. Keşke baksaydım. Herhalde ilk ben çekecektim <laughs> videoyu. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu bak geçmeden hemen açın. Çünkü onlu onlu şey veriyor. E, setlerin, bu setlerin hepsini veriyor arkadaşlar. En azından bu sefer oyuncular kazansın. Biraz <laughs> P U B G kazanmasın. E, siz kazanın diye size de haber vereyim dedim. Hoşça kalın arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. Takipte kalın.